Evet. İmam beni uçuruyor dördüncü bölüm. Ve Aras.
Ne?
Maşallah. Çöp adamın savaşlarında duran kale gibi. Aras! Zeynep. Abinin şeyini bozma. Neyse.
Aldım aldım aldım.
İmam beni uçuruyor'un dördüncü bölümü karşınızda. Aras hadi bakalım. Aras sen yine nasıl ineceksin?
Ben?
Tutayım ben kanka.
Çık şimdi. Aa, kırıldı.
Çabuk atla kanka. Atla kanka. Atla kanka.
Çık kanka. Çık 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 çık.
Kanka ne yapıyorsun?
Çık kanka.
Ay ne yapıyorsun? Aa! Aras gitti.
Aa, başım gözüm gözüm.
Ben daha iyisini yaparım.
Zeynep bir sus.
Ben daha iyisini yaparım.
Bir sus bir sus. Bize ne Zeynep? Biz şu an şeyleri güldürmeye çalışıyoruz.
İyi bak.
Ver, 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 ver.
Hayır, hayır. Biz şimdi diğerlerini güldürmeye çalışıyoruz zaten Zeynep. Amacımız o.
Geçer. Güneşin ağzını burnunu kıracağım orada.
Gel Aras, Aras ne oluyor?
Hazır. Hazır.
Başla. İmam.
İmamoğlu.
İmam.
İmamoğlu.
Öldük.